Esasında sendika olarak biz 8 yılını dolduran bütün öğretmen arkadaşlarımızın
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda heyecanlı bekleyiş sürüyor. Kanunun bu ay içerisinde oylanması bekleniyor. Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Fatih Köse, bu ay içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi beklenen Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili konuştu. Başkan Köse, kanunu 50 yıllık hayal gerçek oluyor diyerek yorumladı.
öğretmenlik mesleğiyle ilgili 50 yıllık hayal gerçek oluyor. Öğretmenlerin yetiştirilmesinden atanmasına, görev içerisinde görevde yükselmesinden tayinlerine ve emekliliğine kadar pek çok husus tek bir kanun altında birleştirilecek. Bununla birlikte öğretmenler mesleği içinde kariyer basamaklarına kavuşmuş olacaklar.
Uzman öğretmen ve baş öğretmenlik haklarının da kanunla kazanılacağını söyleyen Başkan Köse şunları kaydetti.
Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik imkanı öğretmenlerimize bu kanunla inşallah yılbaşından sonra verilmiş olacak. Bunun yanında daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği 3600 ile ilgili maddenin de kanun içerisinde yerleştirilecek olması ve bunun bir an önce hayata geçecek olması eğitim camiası açısından, öğretmenlerimiz açısından son derece memnuniyet vericidir. İnşallah bundan sonraki süreçte öğretmen arkadaşlarımız, yüksek lisansı olan arkadaşlarımız, tezli tezsiz alanı ya da alanı dışında fark etmeksizin uzman öğretmenliğe otomatikman kavuşmuş olacaklar.
Başkan Köse, kariyer basamaklarının öğretmen maaşlarına ek yansıma olacağını vurguladı.
Yapılacak sınavda başarılı olan arkadaşlarımız da uzman öğretmenliğe kavuşmuş olacak. Bu doğrudan maaşlarında aylık 1000 lira gibi bir iyileştirmenin de kendilerine sunulması demek oluyor. Aynı şekilde baş öğretmenlikle ilgili doktorasını yapan arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz doğrudan baş öğretmen olacaklar. Bunun yanında 10 yıllık uzmanlığını tamamlayan öğretmenlerimiz de yapılacak sınavda başarılı oldukları takdirde baş öğretmen olacaklar ve bunun karşılığında da 2000 lira gibi bir ücretlerine zam yapılmış olacak.